Evet sevgili izleyicilerimiz, dinleyicilerimiz, takipçilerimiz merhaba. Geçen haftadan Ho'oponopono öğretisine başlamıştık. Daha sonra da insan ilişkileri konusuna gelmiştik. Buradan işlemeye devam edelim demiştik. Bu arada ayrıca sizlere teşekkür etmek istiyorum. Çünkü epey bir mailler, telefonlar, yazışmalar aldım. Çok teşekkür ediyorum. İşlediğimiz konularla ilgili uygulamalar yapanlar çok faydalarını gördüğünü ifade ediyorlar. Bir gruptan o şekilde haber geldi. Ben de onlara hatta dedim, yani bu uygulamalarınızı videoların altına yazın. Hissiyatınızı, yaşadığınız tecrübeleri başkalarına da ilham olabilir. Onlar için de bir uygulama yaparlar, kendilerini ferahlatırlar diye yazın dedim. Ayrıca bireysel terapi talepleri çok fazlalaşıyor ama ben bunların hepsine cevap vermekte çok zorlanırım. Zaten yapamam. Ve bütün herkese şunu tavsiye ediyorum. Videoları izleyin, abone olun, başkalarına da sevdiklerinize de abone ettirin ve içeriklerini zaten hayatınıza katın, uygulayın. Ben orada zaten terapi içerikleri paylaşıyorum. Herkese mümkün değil, yetişemiyorum. Hatta arada böyle online yardımcı olduğum, hiçbir şekilde karşılık almadan yardımcı olduğum insanlar da oluyor ama benim de kendime ait başka sorumluluklarım da oluyor çünkü yaşadığımız ülkenin dilini öğrenmek zorundayız. Bir de size bunları anlatırken bunları bir de kitaplaştırıyorum, bilgisayara işliyorum. Haliyle bunların çekimleri, altyapılarının hazırlanması epey bir zaman alıyor. Ve dil çalışmalarınız, haliyle ibadetleriniz, işiniz, gücünüz derken inanın hani hiç vakit kalmıyor desem yeridir yani. Pek çok yerden teklifler geldi. Mesela 250 kişilik ebeveyn farkındalık grubumuz vardı. Sizi orada paylaştık. Orada sizi tanıyanlar var. Çok faydalarını görüyoruz. Bize seminer verir misiniz diyorlar. Bazıları canlı yayın için ısrar ediyor. Bize canlı yayın yapar mısınız? İşte Instagram hesabınız var mı? Evet var ama yani oralarda da yazı paylaşabilmem için benim bütün <laughs> vaktimi oralara harcamam gerekiyor. İnşallah canlı yayın konusunda talepler çok oldu. Ben bu konuda da hani yardımcı olmak istiyorum aslında. İnşallah sıra onlara da gelecek. Şimdi biz olumlu, güzel, hayırlı niyetlerle başladık. İnşallah açılımlar oluyor.
Pek çok yerden aradılar. Mesela şu telefon beni çok sevindirdi. Daha önce arayıp derdini anlatmıştı bana. Ben de telefonda ona yardımcı olmuştum. Şunu şöyle uygula, böyle uygula diye. Ondan sonra ağır obsesyonlardan söz etmişti. Mesela ibadetle namazım oldu mu, abdestim oldu mu, guslüm oldu mu gibi sürekli böyle obsesyonları vardı. Dini obsesyonlar. Onların üzerinde ciddi anlamda azalmalar olduğunu söyledi. Tamamen geçmedi, sıfırlanmadı ama dedi. Ben dedim çalışmaya devam edelim o zaman. Ondan sonra mesela insan ilişkilerinde çok farklı, belirgin bir fark attım ve kendimi daha çok iyi hissediyorum. Kendimi daha çok sevmeye başladım, artılarımı görmeye başladım dedi. Bunlar çok güzel gelişmeler tabii ki. Yani buna benzer çok dönüşler oldu. Bunlar da bizi çok mutlu etti. Zaten amacımız ne? İnsanlara faydalı olmak. Siz de içerikleri kendiniz uygulayın, yaşayın, paylaşın sevdiklerinizle. Allah'ın izniyle her şey daha güzel olacak. Yani inşallah canlı yayın taleplerine de cevap verebiliriz. Mümkün olduğunca insanlara yardımcı olmaya çalışıyoruz. Şimdi devam edelim insan ilişkileri yönüyle de acaba neler yapabiliriz, nelere dikkat etmeliyiz? Özellikle Ho'oponopono yöntemini bu noktada nasıl uygulamalıyız? Mesela şu ana kadar kaç kişiyle sorun yaşadıysanız, özellikle sizi çok üzen kişileri mesela düşünün. Kimler olduysa onlarla aranızda bu 4 cümleyle temizleme yaparak onları tek tek çalışın. Mesela onları gözlerinizin önünde canlandırın. Yani seninle şu ilişkimizde burada ama yalnız suçlama ve yargılama yapmadan çalışacaksınız. Seninle şu ilişkimizde benim içimde, benim iç dünyamda, yani hangi yönüme tekabül ediyorsan bilerek veya bilmeyerek yaptığım hatalardan dolayı senden özür diliyorum. Seni seviyorum, teşekkür ederim, beni affet. Bunu tekrarlayarak, hani burada dikkat edin bakın, sizi kırmış olanlar bile olsa bu çalışmayı yapsanız kendi iç dünyanızda. Yani benim içimde hangi yöne tekabül ettiğini bile bilmeseniz, yani onlara bile hitap ederek söyleseniz, Allah'ın izniyle bunu hissederek yaparsanız süreç daha hızlı oluyor. Bu 4 cümleyi mesela bir silgi gibi düşünün. O silgiyle ilişkinizdeki negatif duyguları temizliyorsunuz. Yani buna inanmadan bile yapsanız inanın mucizeler yaşayacağınıza emin olabilirsiniz. Yani içinizdeki negatif duyguların yavaş yavaş kalktığını hissediyorsunuz. Bir bakmışsınız ki yani eski öfke, nefret şöyle dursun, o insanı sevmeye başlıyorsunuz. Özlediğinizi hissediyorsunuz ve
Şimdiye kadar neden küs kaldığınıza anlam veremeyecek ve basit bir mevzu için değmediğini, kendinizi boşuna üzdüğünüzü, şimdiye kadar bu negatif enerjiyi boşuna taşıdığınızı hissedecek ve göreceksiniz. O negatif enerjiyi serbest bıraktığınız zaman gerçekten çok rahatlıyorsunuz. Kısa süre içinde üzerinde çalıştığınız o insanlardan mucizevi pozitif geri dönüşler alıyorsunuz. Ve başarılı ve mutlu oluyorsunuz.
İlişkide bulunduğunuz insanlar öfkeliyse sizin içinizde de öfke var. Ve öfkeli insanları kendi hayatınıza çekiyorsunuz demektir. Hayal kırıklığı da iç dünyanızda beklentilerinizin karşılanmaması demektir. Yani dışarıda negatif görüyorsam benim suçum değil ama onun uzantısının kendi içimde olduğunu bilerek temizlemek benim sorumluluğum. Yani sorumluluğu %100 ben alır ve temizleme yaparsam iletişim kanalları açılıyor. O da bu öğretiyi uygulamış olsa, öğrense ve uygulasa aynı şekilde, işte o zaman kalpler karşı karşıyadır deriz ya, işte tam o gerçekleşiyor. Aynı zamanda birbirinizi düşünmeye ve aramaya başlıyorsunuz. Ve dersiniz ki yani az önce seni düşünüyordum. O da der ki aynen ben de öyle seni düşünüyordum. Oluyor yani. Artık içinde bulunduğumuz yüzyılda ve özellikle 2020 sonrasında enerjiler iyice yükseldi ve hızlandı. İlişkide olduğunuz her şeyle ve her kişiyle ne yaşıyorsanız lütfen kendi içinize dönün, bakın ve temizleyin. Çünkü her şey sizin içinizde ve sizin hayatınızda olup bitiyor. Tüm dünya sizin yansımanız. Söylediklerinizden, yaptıklarınızdan sorumlu olmak farklı bir duygu bakın. Gerçek şu ki, eğer hayatınızın sorumluluğunu alıyorsanız, hayatınızda gördüğünüz, işittiğiniz, tattığınız veya herhangi bir şekilde deneyimlediğiniz her şey sizin sorumluluğunuz altında. Çünkü hepsi sizin hayatınızda oluyor. Terör, yöneticiler, mali durum, hepsi şifalanmak üzere size geliyor. Yani çok şaşıracaksınız yani gerçekten, ama bu böyle. Onlar aslında yoklar. Onlar sadece kendi iç dünyanızın yansıması. Sorun onlarda değil, bizde. Onları değiştirmek istiyorsak yine biz kendimizi değiştirmeye başlayacağız. Bunu kabul etmeyi ve hayata geçirmeyi bir kenara bırakın, kavramak bile kolay değil biliyorum. Ama her zaman suçlamak sorumluluk almaktan daha kolaydır. Hayatınızın gelişmesini istiyorsanız onu iyileştirmelisiniz, diyor Hew Len. Ve devam ediyor. Gerçekten burada hani derin bir nefes alıp meditatif bir hale geçmenizi istiyorum. Nefes çekelim şimdi. İsterseniz gözlerinizi kapatın. Bembeyaz bir ışık kaynağı ve bir boşluk tahayyül edin. İç benliğinizle iletişime geçin ve kendi kendinize, kendi beninize hitap ederek dinleyin. Ben hiçlikten ışığa gelirim. Ben o boşluğum. Tüm bilinçlerin ötesindeki o boşluk. Ben, ilkel benlik, hepsi. Suların üstüne çiziyorum gökkuşağından yayımı. Madde ile zihinlerin sürekliliğini. Ben görünmez, dokunulmaz bir esintiyim. Yaratılışın tanımlanamayan bir atomu. Ben, benim. Ruh Üst bilinç. İşte şimdi tam bu noktaya mesela düşündüğünüz her şeyi koyun. Her şeyini yitirme korkusu, başarısız olma duygunuz, yanlış anlaşılma korkunuz, insanlara doğruyu güzeli söylesem de kendimi kabul ettiremiyorum sıkıntınız veya beyninizdeki başka vesveseleriniz veya gelecek korkunuz, mesela ne korkusuysa onu buraya koyun ve şimdi devam edin. Ey ruhum, üst bilincim, hislerimin, düşüncelerimin kaynağını belirle. Bu kaynağa varlığımın tüm seviyelerini, katmanlarını, bölgelerini ve yönlerini taşı ve onu Allah'ın gerçeğiyle kusursuz bir biçimde incele ve çöz. Zamanın başlangıcından bugüne bütün nesilleri aşarak gel ve bu kaynağa dayanan her bir olayı ve onun uzantılarını şifalandır. Lütfen bunu Allah'ın iradesine uygun olarak bugünkü bene ulaşıncaya kadar, ışık ve gerçekle doluncaya kadar yap. Doğru olmayan algılarım için Rabbimden bağışlanma, sevgi ve huzur diliyorum. Bu duygu ve düşüncelere katkıda bulunmuş kişi, yer, koşul ve olayın bağışlanmasını diliyorum. Huzur seninle olsun. Bütün huzurum, ben olan huzur, benimle olan huzur. Şimdi ve sonsuza dek ve ilelebet huzurumu sana veriyorum diyor iç benliğine hitaben. Huzurumu seninle bırakıyorum. Dünyanın huzuru değil, yalnızca benin huzuru, benim huzurum diyor Hevlen. Çünkü dünyanın huzurlu olması için önce benim huzurlu olmam gerektiğini bildiği için. Evet, iç huzuru sağlamak ve dingilliğe ulaşmak çok önemli. Bütün semavi ve semavi olmayan dinlerde ve bütün felsefi, mistik, ezoterik öğretilerde de hedeflenen şeylerden en önemlisi bu. İç huzuru ve dinginlik, yani dengede olma hali. Her halimizde dengeye ulaşabiliyorsak sıfırda olma halini elde edebiliyoruz işte. Allah isterse Hawaii'deki bir Budist ya da Hristiyan bir kuluna da ilham, esin verebilir. Uzak Doğu'daki Şintoist bir kuluna da veya güneydeki bir Yahudiye veya İslam dünyasındaki bir veliye de ilham verir. Bazen sizinle bir kuş aracılığıyla konuşur, bazen kutsal kitapta bir karıncayı, bazen örümceği, bazen arıyı, bazen ineği anlatarak sizinle konuşur. Yeter ki idrak edecek kalp, görecek göz, işitecek kulağımız olsun. Yüksek lisansta dinler tarihinde 5 dini incelemiştik. Hinduizm, Budizm, Yahudilik, Hristiyanlık ve İslam'ı işledik. Din fenomenolojisinde de dinlerin ortak noktalarını inceledik. Hinduizmin kutsal kitabı olan Bhagavad Gita'nın 10. ayetinin anlamını İngilizce olarak veriyordu hocamız ve aynen Kur'an'daki İhlas suresinin neredeyse aynısıydı. Hatta ben direkt hocaya sormuştum. Bu nasıl olur yani, Hinduizm çok tanrılı bir din değil mi? Ama burada tek tanrı inancı olan İhlas suresindeki tevhidi anlatıyor. İnanamıyorum dedim.
Hoca da dedi ki, yani görünürdeki şeyin arkasına daha derinlere bakmayı öğrenirseniz çokluk olan dünyada yine tekliği yakalarsınız. Aslında evrendeki her şey tek olan Allah'ı gösteriyor deyince elhamdülillah demiştim. Mevlana'nın dediği gibi kendimizi ilahi evrenin, kainatın merkezine koyalım. İşte orası ilahi olanın, Allah'ın şeriatının merkezi. Sanki pergelin ucunun merkeze konup ayağıyla tüm daireyi dolaşması gibi siz de tüm algılarınızı açarak evrensel olan şer'i ölçülerden kopmadan kendinizi merkeze koyup araştırma ayağınızla bütün sistemleri dolaşarak gezme, görme ve öğrenmeyi deneyimleyebilirsiniz. Arının balı oluşturabilmesi için bütün çiçeklerden o özü, üsareyi toplayıp alması gibi biz de gönül gözümüzü ilahi hakikatlere açmalıyız. Ölçü bellidir zaten. Evrensel olan Kur'ani hakikatler ve sünnet-i seniye çizgimiz. İlahi sevgiye, Rabbimizin rızasına ulaşmak ve her amelimizi ihlasla yapmak. Rabbim tüm amellerimizi ihlas-ı etem içinde yapmayı ve hüsnü hitama erdirmeyi nasip etsin inşallah.